Arkadaşlar, ikinci videomuza hoş geldiniz. Birinci videoda dediğimiz gibi
Örtü böyle kullanılıyor mu?
birinci videoda dediğimiz gibi bu videoyu da izlemeniz lazım.
Ah.
Abone olmayı unutmayın ve abone olun ve like atın.
Ay. Arkadaşlar.
Sakın dislike atmayın.
Dislike atın, abone atmayın.
Arkadaşlar, abone atın değil mi?
Yo, atmayın.
Arkadaşlar, bunu nasıl yatılıyordu? He, şöyle geçiriyoruz. Sonra yatıyor muyuz? Bakın.
Bu şöyleydi galiba.
Arkadaşlar, kamera nerede? Arkadaşlar. Ne burası?
Arkadaşlar bu böyle miydi?
Arkadaşlar.
Sünnet balığı, sünnet, sünnet, sünnet balığı, sünnet, sünnet balığı, sünnet, sünnet, sünnet balığı.
Anam. Burası neresi?
Oh! Ben karı oldum, koca karı, koca karı oldum, çok çok çok.
Arkadaşlar. Neredeyim ben? Ay.
<laughs> Koca karı oldum.
Ya ne yap?
<laughs>
Arkadaşlar böyle taktım ha. Bakın doğru. Arkadaşlar nerede oldum?
Bir
Göremiyorum nasıl yatılıyor. Arkadaşlar böyle yatılmıyormuş. Bakın nasıl yatıldığını bilmiyoruz. Ben buradan kafamı geçiririm. Sonra da yatmayı denerim.
Arkadaş,
Arkadaşlar öyle çıldırıyorsun.
Mert, kamerayı getirsene.
Arkadaşlar Mert şimdi çıldıracak. Ya kafayı mı yedi bu? Bakın. Mert şimdi ölmüş taklidi yap. Kafayı yemiş ya, buradan atlayacak yani. Bakın tam burada.
Arkadaşlar buradan iniliyordu değil mi? Şuradan iniliyordu. Mert aşağı göstersene.
Bakın kafayı yemiş ya.
Arkadaşlar Mert aşağı göster.
Buradan iniliyordu değil mi?
Evet.
İşte.
Arkadaşlar orada.
Arkadaşlar kafayı yemiş şimdi.
Bakın.
Öler bak. Ölecek.
Ölmem ya ben. Ölmem.
Yanlış yerden iniyor çocuk.
Doğru doğru.
Yo yanlış.
Sen ya, yalancı yalancı bak.
Anam. Çocuğun son hali işte bu. İşte çocuğun son hali. Çocukları.
Arkadaşlar geberdim.
Arkadaşlar bunlarda bir şey oluyor hep. Arkadaşlar sadece şey geldi.
Arkadaşlar çekil. Arkadaşlar buradan çıkılıyor. Buradan iniliyor.
Çocuğum hayır. Ay yaşıyor, ay yaşıyor.
Arkadaşlar ikinci inme şeyimiz böyleydi değil mi? Ay. Bunlar da bunları eşya koymuyorduk. Bir böyle böyle yapıyorduk. Bir de böyle. Bakın izleyin. İyi izleyin. Herkes yapamaz. Böyle.
<laughs> Arkadaşlar durun. Gösteremedim.
Mert sen beni göstersene be.
Dur. Ama arkadaşımızı göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi bu çanta şöyle takılıyordu değil mi? Şöyle. Bak şöyle. Bir de şöyle.
Arkadaşlar şöyle takılan dur.
Dur.
Tipini göremiyoruz.
Bakın böyle mi takılıyor? Mert uzaklaştır azıcık. Bakın böyle mi takılıyordu? Arkadaşlar kaldım böyle. Aa, al. Arkadaşlar dizlerimi taktılar. Ay arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar gerçekten şuna bakın yani.
Kanki beni çeksene.
Yani au.
Kanki beni çeksene.
Çocuklar.
Kanki.
Kendine arkadaşlar şimdi kankeyi çekeceğim.
Kanki beni göstersene. Ben olacağım bak bak. Çok canavar olacağım.
Arkadaşlar bu şimdi canavarlaştı. Bu korku videosu değil, komiklik videosu. O komiklik yaptı. Ben ne yapayım?
<laughs>
Arkadaşlar beni yastık sandı, üstüme oturdu. Ay! Beni hayvan sanmasana. Niye üstüme biniyorsun? Allah Allah.
Sen adlisi.
Üçüncü videoya gitmeyi unutmayın. Üçüncü video.